Evet arkadaşlar, bugün Alaş'tan gezmeye çıktık. Şimdi gidiyoruz. Kameraman arkadaşım Burak. Şimdi ormana gideceğiz, dereye. Ya bizim evin aşağısında, çok aşağısında bir yere gideceğiz. Alaş'tan. Alaş çek. Evet arkadaşlar, 5 dakika önce de bir tane kırmızı bir araba geldi, dereye indi. Biz de o dereye gidiyoruz. Bakalım ne yapmışlar derede. Offroad mu yapmışlar? Bir şey mi atmışlar? Bakacağız işte arkadaşlar. Haydi gidelim şimdi. Bekle, bekle, bekle. Evet arkadaşlar, şimdi iniyoruz. Hadi, gel. Hadi. Arkadaşlar alaşı salamıyorum çünkü adama dalıyor. Arkadaşıma da dalıyor. O yüzden böyle yapıyoruz. Dur oğlum, bekle. Bak kanka, buralarda şey olmuş. Arabalar falan, araba patinaj falan çekmiş. Gel devam edelim. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Bekle. Bak burada da.
Bekle. Evet arkadaşlar. Hala gidiyoruz. Çok uzak olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi oraya gidiyoruz. Yol çok uzun olduğu için göster bak, şuradan geldik mesela, bayağı yukarıdan geldik. Yol çok uzun olduğu için oraya gittim mi başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi buraya yaklaştık. Şimdi dereye neredeyse geldik sayılır. Göstereceğim. Devam edelim. Araba buradan nasıl geçti lan? Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar, dere burası. Göster kanka. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur. Dur. Hadi oğlum. Evet, buradan da geçmişler arkadaşlar. Yürü bakalım. Devam. Bakalım nereden gelmişler. Oraya yukarı çıkamamışlar lan. Çıkabilmişler mi? Çek burayı çek. Hadi yürü yürü. Hadi. Hadi aşağı. Arkadaşlar öteki yemekleri almadım. Bu sefer ikisini bir tutamıyorum. Bu biraz şey bilmiyor ama. Ses mi geldi lan? Havdan niye oynuyor? Öyle. Yo, bunlar niye oynamıyor? Söyle bana bakayım. Zoom yap.
Bu şey ağaçta değil lan. Ana yanılmış oğlum. Evet arkadaşlar, buradan gitmemişler. Belli zaten, bak teker izi falan diyor. Göster. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu arada da bayramınız mübarek olsun.